Şampiyonumuz.
Evet, evet, eyvallah. Nasıl gidiyor? İyi, Allah razı olsun. Böyle olmaz ki. Diğer belediyeleri gölgede bırakıyorsun. Diğer illeri gölgede bırakıyorsun. Bizim alnımızın akı oluyorsun. Allah seni var etsin. Allah eksikliğinizi vermesin.
İslam'ın mı?
İslam'ın, hepsi İslam'ın. Abdülhaşit.
Evet. Çünkü biz İslam'a hediye yetiştiremiyoruz maşallah. Hep başarı, hep başarı. Allah seni var etsin. Tabii ki burada Akevler'in çok önemli rolü var. Hocalarımızdan da Allah razı olsun. Allah sizi var etsin hocam.
Sizden de Allah razı olsun başkanım. Sizlerin desteğiyle bu tür başarılar elde ediliyor.
Estağfurullah. Estağfurullah. Siz vallahi bu konuda mübalağa etmiyorum. Şöyle sen de gel. Nerede hocamız?
Yasin.
Yasin.
Sen gel, gel hocam.
Yasin hocam sizinleyiz.
Gel, gel şöyle gel. Siz özellikle Akevler'de bu samimiyetle söylüyorum, emredin, biz ne gerekiyorsa yaparız.
Allah razı olsun başkanım.
Böyle pırıl pırıl gençleri hem topluma kazandırıyoruz, hem ülkemize kazandırıyoruz. Hem belediyemizin, ilçemizin, şehrimizin, hem ülkemizin de alın hakları. Allah eksiklerini vermesin.
Allah razı olsun başkanım. Sizlere de çok teşekkür ederiz.
Allah gücünüze güç katsın.
Sağ olun. İnşallah İslam gelince şampiyonluğa yetiştireceğiz. İnşallah hediyeleri çoğaltırız inşallah başkanım. Diğer gençlerimize.
Bir de İslamların sayısını çoğaltalım.
Amin inşallah.
Yükün hepsini omuzlarına yüklemiyorum değil mi? <laughs> Allah sizi versin.
Sizin desteğiniz oldukça yani biz daha ileri, hedefimiz daha ileri olacak inşallah.
Başkanım gerek Yasin Hoca gerek Mehmet Hoca.
Evet.
İkisi de zaten bu da yani şampiyon, o kendisi de şampiyon.
Biliyorum, biliyorum.
Bize çok büyük katkılar var. İnşallah nice İslamlar yetişecek. Biz ondan eminiz.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Biz elimizden gelen en iyisini yapacağız.
Zaten birçok başarılı sporcumuz var.
Var, var başkanım.
Sadece İstanbul'un içerisinde çıtayı en çok yükselten, diğerleri de inşallah sizin çalışmalarınızla, desteklerinizle onlar da çok ciddi başarılar yakalayacaktır.
Kesinlikle.
İnşallah başkanım.
Hem ilimizde, ülkemizde, uluslararası müsabakalarda inşallah ciddi başarılar da getirirsiniz.
İnşallah. Biz ondan eminiz.
İnşallah. Evet. Mehmet altında benim adıma.